<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız.
Oha.
<laughs> Oyun oynayacakmışız.
Oha.
Bu büyük bir başarı.
Acaba oyunun ismi ne? Oyunun ismi neydi?
Oyun ismini ben bilmiyorum.
Meyve bulmaca.
Meyve bulmacaymış.
Evet, ee, burada gördüğünüz gibi kağıtları var.
Oyunu anlatın.
Kağıtlarımızı alıyoruz.
Kağıtların içinde meyveler yazıyor.
Meyve sebze onları alıyoruz.
Aa, oha ya.
Vay canına.
Alnımıza
Meyve <laughs> yazıyormuş içinde.
<laughs> alnımıza bantlıyoruz.
Tamam.
Tahmin ediyoruz.
Aa, şurada bandımız vardı bizim.
Evet.
Oha.
Emekli.
Başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım. Hadi çekelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aç.
Şimdi bunu Azize yapıştıracağız. Alnına. Alın yazısı.
Öyle mi yapıyor?
Getir.
Bence komik değildi ya. Saçımı almayın lütfen.
Oğlum sen
Saçımı almayın. Bunda çok saçım vardır.
Ne olduğunu da göster bize.
göreceksiniz zaten alnında.
Ben videoda göreceğim zaten.
Ne, yine de ben göstereyim.
Tamam.
Neymiş ben de bakayım.
Göster.
Neyse tamam.
Hayır.
Gel lan buraya.
Hadi. <laughs>
Ha, öyle bir
Bunda nimet içiyor.
Hele bir gel.
oyun. Çok değişik bir oyunmuş.
Saçıma gelmesin kanka.
Evet. Aziz,
Şimdi
Evet, sebze mi
o
Aziz bize
meyve mi?
meyveyle ilgili bize sorular soruyorsun Bilal'e. Bilal de sana evet, hayır cevabını verecek. Okey? Anladın mı? Tamam. Başlıyoruz.
Hayır.
sor.
Ee, meyve mi sebze mi?
Meyve.
Hı. Ee, e, renk söyleyebiliyor muyduk?
Ve gene tıkını, tıkanıyoruz.
Söyleyebiliyorsun. Mesela mor renk mi? Hangi renkse?
Hangi renk?
Onu söyleyemezsin. Sen söylüyorsun.
Ha.
Mor renk mi bu meyve?
Kırmızı. Kırmızı renk var mı? Kırmızı mı?
Yok.
Sarı.
Var.
Ee, böyle kabuğu var mı?
Var.
Maymunlar sever.
<laughs> Evet.
Muz.
Evet, doğru. Tamam şimdi.
Ha?
<laughs>
Şöyle yaptık.
Tıklıydı.
Daha iyi olmaz mı?
Tamam. Çıkar şimdi, Aziz çekiyor. Sende sıra.
Aa.
Böyle yapalım.
Şimdi ben mi onun alnına yapıştırıyorum?
Evet. Gösterme Bilal'in ne olduğunu.
Bak bantlatmıyorum, yapıştırıyorum. Değil mi? Ha, buraya da gösterelim.
Evet, yapıştır. Al bantı da. Tamam.
Ne bakıyorsun oğlum?
Al.
Sen ters de okursun.
Bilmem mi?
Bunu nasıl yapıştırıyoruz?
Ben lömpence dili biliyorum.
Löpünce.
Hı hı.
<laughs> Saça bak.
Ben ters yapıştırıyorum.
<laughs>
Tamam.
Görmüyorsun değil mi?
Tamam hadi sor Bilal soru.
Meyve mi sebze mi?
Birbirinize bakarak konuş.
Ee, sebze de sayılır, meyve de. <laughs> Sebze.
Meyve.
Meyve.
<laughs>
Meyve.
Meyve o meyve.
Daha kendi bilmiyor.
Meyve meyve o meyve.
Ne bileyim ben anladım.
Hangi, e, yeşil bir renk mi?
Meyveymiş.
İçinde.
Ee, yeşil mi?
Var mı yok mu?
Yok.
Yaprakları yeşil.
Evet, yaprakları yok.
Sapı var.
<laughs> Sapı yeşil.
Sarı bir renk mi?
Yani gövdesi sarı.
Bu meyve. Ya da bir dakika. Kabukları var mı?
Var.
Bu meyve bir armut mu?
Çay bardağı mısın sen? <laughs> Hayır. Armut değil.
Hayır.
Hıyar mı?
Hayır.
Salatalık mı?
Ha.
Hıyarlı salatalık aynı zaten.
Biliyorum.
Ama peki zaten sarı salatalıkta sarı yok ki. Var mı sarı? Peki.
Sarı dedi mi?
Sor Bilal soru.
Sulu bir meyve mi?
Yani.
Suyu var mı ne bileyim. Yok. Suyu yok. Gerçekten değil mi?
Ben şu anda çok iyi anlatıyorum.
Yakınlaştırdım ya, zoomladım.
Bu meyve ayva mı?
İfşa oldu. Burayı keselim. Yok ayva değil. Kanka onun sapı kahverengi mal. <laughs>
<laughs> Çok zor bir şey ya. Ben de bilemezdim yani.
Böyle
Bu se.
Ben bilirdim.
dikenleri var kanka dışarıda.
Düzgün anlatırsan bilirim.
Gövdesinde küçük küçük dikenler var.
Ha?
Mı?
Tamam, değiştir bunu, bir daha Bilal'e takalım.
Çocuk mal.
Çok zor bu ya geldi. Bak ne olduğunu.
Pas geçti. En ananas. <laughs> Ben şimdi bir tane yapıyor.
Ananas.
Bir tane yapıyor.
Ananas.
Nasıl diyor bu? Buyur.
Bekle bir dakika. Tamam. Gördün mü?
Benim tek amacım tıkanmak. Yemek yemeyi severiz.
Ha?
Çak.
Hadi oğlum sen de bir şey yapıştıramadın ha.
Ne geri çiğniyor oğlum? Yapıcı şöyle.
Tamam, anlat. Sor.
Bu meyve mi sebze mi?
Bakayım ne?
Sebze.
Sebze.
Hı, sebze.
Kırmızı bir renk mi?
Hayır.
Yeşil bir renk mi?
Evet.
Kabuğu var mı?
Ha.
Bu şey biber mi?
Biberin kabuğu var. Yok yok değil mi? Yok. Yok yok. Aa.
Onda kabuğu yok.
No no no. Biber değil.
Sebze. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Ana biz giriş yapmadık ha.
Yaptık ya oğlum gözlü.
Kanala abone olun filan dedik mi?
Sonda deriz hocam.
<laughs> He tamam.
Sonda da deriz ne de olsa.
Hadi Bilal.
Şey yeşil renk, sebze, kabuğu yok.
Bir tane at işte yeşil bir renk. At kafadan.
Ot gibi.
Maydanoz.
Hayır.
Annem sevmez.
Annem sevmez.
Kanka şeyde bak.
Yeşil annem sevmez.
Çok yakın bir ipucu vereyim mi?
O kadar.
Yok artık annemi tanımıyorum.
Eee şey.
Evet.
Kıvırcık.
Hayır.
Onun bir değişiği.
Onun bir benzeri.
Göbek.
Onun bir
Onun.
Ya babaannemin diyor öyle.
benzeri. Onun bir de benzeri.
Onun bir değişik. Aynısı. Aynısı ama başka ismi.
Dereotu.
<laughs> Dereotu dedin ya.
Dereotu değil.
O değil.
Kanka şekilden bahset mesela.
Nasıl bir şekil?
Yuvarlak. Top. Top.
Tamam işte göbek.
Tamam, onun bir değişik
Top değil.
Kanka göbek.
ismi var ama.
Göbek yeşil mi? Zombi miyiz biz?
Göbek e, beyazla yeşil.
Bir tane mi atacaksın şimdi?
Çiğ köftenin içine koyulan şey değil mi?
Tamam, onun ismi ne?
Tamam göbek değil mi?
Marul kanka marul. Çocuğa acıdım da söyledim ya. Marul kanka marul aha. Marul ya. Marul.
Tamam aynı şey. Ha göbek ha marul.
Kanka vallahi ben
Ama ben oraya marul yazdım.
Tamam ben tamam ben köylüce biliyorum.
göbek, marula göbek diyeni görmedim. Köyde göbek mi diyorlarmış?
Çek.
Evet.
Sesini.
Gelen ben yapıştırıyorum buna. Gelen ben koyuyorum.
Tamam, bu sefer o sen koysun sen. O koysun.
Çocuğa yazık lan, hadi sen yap hadi. Yazık.
Ağlama ağlama.
Ver bakayım.
Keşke ben de böyle bir oyun oynasam.
Bunu bana.
Melike tut bakayım.
Ya burada isim yazıyor.
Gösterme.
Kanka bana yapıştırmayacak mıydı?
Daha dün benim yediğim işte.
Eline sağlık.
<laughs>
Ha! Tamam anlaşıldı.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Anlaşıldı.
Reklamda şey böyle Hot Wheels reklamı hani mutluluk sesi gibi. <laughs> Yani göz alma benzer.
Hadi başla.
Sen bir tane gülme ya.
Başla.
Başla.
Sebze mi meyve mi?
Baba bak.
Sebze.
Çok güzel değil mi?
Ee, e, şekli yuvarlak mı?
Oh no.
Daha demin örnek de verdim yanlışlıkla. Ha, Allah'tan duymadı.
Karne, ay kar, ne karnesi? Kare şekli mi?
Oh no.
Dur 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 bir bana bak. Ha tamam geç.
Ee, <laughs> üstün ters okuyamıyorum. Lan gözüm zaten bir tanesini yok iflas etti.
Hadi.
Ee, rengi yeşil mi?
Oh no.
Sarı.
Hayır.
No.
Turuncu.
Evet.
Yes.
Turuncu. Ee, uzun mu? <laughs> Düz mü? Düz mü?
Yani evet.
Havuç. Evet. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi.
Videomuz burada bitti.
Ben söylüyorum kanka. <laughs> Arkadaşlar videomuz burada sona erdi.
Bitti ama.
Melike T V, Melike'nin yani Melike T V açıklama e, videonun sonuna koyacağız linke.
Sona ermiş. Videonun sonunda linkini koyacağız aşağıya.
Melike T V'nin kanalına abone
Melike T V'nin
Açıklamaya koyacağız.
olmayı unutmayınız.
kanalına da abone olursunuz.
Kend, kanalımıza abone olun, like atın, zil tuşunu açın. Eğer bu video bin görüntü, e, beş yüz görüntüleme <laughs> beş yüz görüntüleme olursa beş yüz görüntüleme olursa bunun ikinci serisi gelecek ve ikinci seride oğlum gel ben gelip bu malı yeneceğim.
Aziz gaza geldi. <laughs>
<laughs> Abone olun, like atın, zil tuşunu açın.
Ben de kendi kanalımı
Melike T V'nin kanalında abone olun.
Eğer yorumlar açık olursa e, yorumlara ne içerik çekeceğimizi de yazabilirsiniz.
Evet, oyun yazın, oyun. Oyun, aynen.
Evet.
yorumlar açık olmazsa Melike T V'ye yazabilirsiniz, ben iletirim.
Arkadaşlar.
Evet, yüzü burada. Bakın bu, bu Melike.
Oha.
Wow.
Bu da Bilal. Salak Bilal.
Aman Allah.
Hadi kapatın. Sen kapat.
Mer <laughs>
Ha, öyle. <laughs>
Merhaba arkadaşlar diyeceğim.
Arkadaşlar dediğim gibi bu salak.
<laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Dedim dedim.
<laughs> Ne zaman dedi?
Az önce.
Melike T V'den de bahsettik.
Arkadaşlar yakında oyun videoları da gelecek. Böyle P U B G
Evet.
Bu oyun değil miydi?
P U B G P U B G <laughs> videosu çek. Yani online bir oyun gelecek. P U B G videosu, Roblox videosu falan gelecek.
Boğazımda kalsın.
İnşallah. İnşallah gelir.
İnşallah gelir.
Bin görüntüleme.
Gelmesini, gelmesini istiyorsanız
On bin like. On bin like.
Orada belli.
Yüz bin like.
Orada belli.
on bir on iki like atın yeterli.
Bir milyon.
<laughs> O kadar çok çıkmaz. <laughs>
yirmi, otuz like atın.
on iki like atın.
Ee, bir de sana dediğim şeyi söyle.
Kaç aboneniz varsa o kadar.
Neden?
otuz.
Arkadaşlar izliyorsunuz ama beğenip abone olmuyorsunuz. Madem iz...
Ayıptır be.
Ayıptır, bu bize günahtır.
Tamam tamam inandım inandım. <laughs>
<laughs> Ya he he he.
Tamam videoyu bitirelim. Çok boş ağızla başladık. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Ama izliyorsunuz, kanala da abone olup like da atın ha.
Arkadaşım ayıptır bak.
Kızdırmayın Bilal'e.
Abone olduysanız şimdiden teşekkür ederiz.
Akıllı çay bardağı gelir ya yanınıza. Akıllı kahve bardağı gelir yanınıza. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bizim çenemiz açıldı. Videoyu beğenin.
Görüşürüz abi.
Gidin.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.